Fransız Kalkınma Ajansı'na hoş geldiniz.
Fransız Kalkınma Ajansı'nın kıymetli direktörü ve kıymetli yönetimine öncelikle teşekkür ediyorum. Ev sahipliği için teşekkür ediyorum.
İlk defa Antalya ile çalışıyoruz ve yanlış anlamıyorsam garantisiz, yani garanti olmadan bunu da ilk defa.
Evet.
Hazine garantisiz.
Evet.
Hazine garantisi.
İlk defa Evet.
Devlet garantisi olmadan. 59.9 milyon euro bütçeli Antalya Atık Yönetimi ve Kanalizasyon Projesi'nin finansmanı için Antalya Büyükşehir Belediyesi, Su ve Atık Su İdaresi, ASAT Genel Müdürlüğü ve Fransız Kalkınma Ajansı arasında kredi anlaşması münasebetiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu proje kapsamında 3 ana yatırımımız hayata geçirilecektir. Bunlardan birisi atık su çamur yakma ve enerji geri kazanım yapım ve işletme işiyle ilgili 500 ton atık su çamur yakma ve enerji geri kazanım tesisinin yapımını gerçekleştirecek olup bu sözleşmeyle Antalya ili genelinde atık çamur bertaraf sorunun çözülmesi hedeflenmiştir. Lara Atık Su Arıtma Tesisinin kapasitesinin genişletilmesi yapım işi. Üçüncü yatırımımız olan Burma Atık Su Arıtma Tesisi elektromekanik ekipman temini ve montaj imalatları ise Antalya şehrinin en büyük kapasiteli atık su arıtma tesisinin enerji verimliliğinin arttırılması için elektromekanik ekipman yenilenmesi gerçekleştirilecektir. İmza altına alınan kredi anlaşmamızın şehrimiz ve ülkemiz adına hayırlı olmasını diliyorum. Sürdürülebilir olması dileğiyle proje kapsamında emeği geçen finans kuruluşumuza, Fransız Kalkınma Ajansı ve ekibine Antalya ili halkı adına teşekkür ediyorum.
Tam olarak beraber Antalya Belediyesi ile çalışmamızın nedenlerinden biri de ASAT ve Alkaş şirketlerine duyduğumuz güven ve bu konuda sonuna kadar ellerinden geleni yapacaklarını bilmemiz lazım. Bu anlaşmanın Fransız Kalkınma Ajansı ve Antalya Belediyesi arasında uzun soluklu bir kooperasyonun ilk adımı olacağından şüphem yok.